Değerli CRI Türk takipçileri, Pangea programına hoş geldiniz. Özbekistan'ın Semerkant kentindeki Şanghay İşbirliği Örgütü 22. Devlet Liderleri Zirvesi sona erdi. Ancak Türkiye'de tartışmalar bitmedi. Biliyorsunuz Türkiye Şanghay İşbirliği Örgütü'nün gözlemci üyesi konumunda ve Özbekistan'ın daveti üzerine bu yıl Cumhurbaşkanı Erdoğan Liderler Zirvesi'ne gitti ve orada çeşitli açıklamalarda bulundu, temaslarda bulundu. Ardından Birleşmiş Milletler Zirvesi'ne gitmek için uçağa bindiğinde de gazetecilerin sorularını yanıtladı. Gazetecilerin sorularını yanıtlarken konu Şanghay İşbirliği Örgütü'ne geldi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bir gazetecinin tam üyelik mi hedef sorusu üzerine evet tabii hedef o şeklinde yanıt verdi. İşte bu dakikadan sonra Şanghay İşbirliği Örgütü'nün zirvesi sona erdi ama yankıları Türk siyasetinde devam ediyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler Zirvesi'ne katılmak için Amerika Birleşik Devletleri'nde İngiltere Kraliçesi'nin cenazesine katılmadı. Amerika'ya erken gitti ve orada basın mensuplarıyla buluştu. Bir Amerikan kanalına, Amerikan kamu yayın kuruluşuna konuk oldu. PBS'ye konuk oldu ve orada sunucu şu soruyu sordu. Şanghay İşbirliği Örgütü'ne katılma niyetiniz var. Bu örgütte Rusya, Çin, İran var. Bu NATO'dan çok farklı değer ve hedefleri olan bir örgüt. Siz ülkenizin Doğu'nun bir parçası mı olmasını istiyorsunuz, Batı'nın bir parçası mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan da katıldığı yayında şu yanıtı vermiş. Şunu çok açık net söylemem lazım. Biz dünyanın parçasıyız. Ne Doğu'nun ne Batı'nın. Bizim için ülkemizin coğrafi olarak büyük bir kısmı Doğu'ya aittir. Batı'ya ait olan kısmı da ayrıdır. Ama Avrupa Birliği 52 yıldır bizi devamlı oyaladı. Avrupa Birliği 52 yıldır bizi ne yazık ki hala üye yapmadı. Avrupa Birliği içinde bizim durumumuzda olan başka bir ülke yok. Hala da oyalamaya devam ediyorlar. Halbuki NATO üyesiyiz. NATO üyesi olduğumuz halde NATO ülkeleri dahi Avrupa Birliği süreci içerisinde bizi oyalamaktadır. Biz NATO'nun içerisinde verdiğimiz desteklerde ilk 5'in içerisinde yer alan bir ülkeyiz. Bizim NATO'da böyle de bir konumumuz var. Böyle güçlü bir konumu olan Türkiye'nin böyle oyalama taktikleriyle bir kenarda tutulması şüphesiz ki bizim için çok çok manidardır. İster istemez farklı arayışlar içine girme durumunda da olabiliriz. Avrupa Birliği 52 yıldır bizi tutacak, bizi yanına yaklaştırmayacak ve ondan sonra da niçin şurayla görüştü, niçin burayla görüştü diyecek. Görüşürüm. Cumhurbaşkanı Erdoğan özetle bunları söyledi ama şu cümlenin altını bir kez daha çizelim. Hafızamızda tutalım çünkü ilerleyen bölümlerde hem muhalefetin hem de iktidarın aslında gömleğin ilk düğmesini nerede nasıl yanlış iliklediğini sizlere anlatacağım. Şu cümle önemli.
Biz diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan, oyalıyorsunuz, biz de başkalarıyla görüşebiliriz. Bu oldukça manidar. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde de Şanghay İşbirliği Örgütü'nün değerlendirmeleri devam ediyor. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu basın mensuplarına demeç verdi. Şunları söyledi, özetle 3-4 cümle size aktarayım. Biz öteden beri Cumhuriyet Halk Partisi olarak demokrasi inancı olan ve demokrasinin gerekliliklerini yerine getirilmesi gerektiğini savunan bir anlayışa sahibiz. Dolayısıyla bizim otoriter rejimler içinde olmamız, otoriterliğe özenmememiz gerekiyor. Elbette o ülkelerle ekonomik, sosyal ilişkilerimiz olacak ama yerimiz demokrasidir. Demokrasiyi savunan uluslararası kurumların yeridir. Eğer biz bugün Avrupa Komisyonu'na üyeysek, Avrupa Birliği'ne üye olmak istiyorsak Avrupa'nın öngördüğü tüm demokratik standartları kendi ülkemize getirmek durumundayız demiş. Böyle devam ediyor. Bugün bu arada Sözcü gazetesinde de Ruhat Mengi'ye konuştu. CHP'nin dış ilişkilerden sorumlu Genel Başkanı Ünal Çeviköz, o da benzer vurgularda bulundu otoriterlik ve demokrasi hakkında. Şimdi geldiğimiz noktada Türk siyasetinde iki ana akım görüyoruz ŞİÖ'nün değerlendirilmesine ilişkin. Bunlardan ilki şu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği üzere biz aslında evet NATO üyesiyiz, Avrupa Birliği ile temaslar içerisindeyiz fakat bizi oyaladınız. Bu kadar süre oyalandıktan sonra da kimse bize niye orayla görüştün, neden Asya ülkeleriyle görüştün diye soramaz dedi. Şimdi buradan başlamak lazım. Bu hatalı bir kavrayış açısı. Neden? Çünkü Avrupa Birliği ülkeleri ya da NATO içerisinde işler pürüzsüz gitseydi ki bunun olması imkansız. Çünkü Türkiye ile NATO'nun, Batı'nın artık sorunları uzlaşmaz çelişkiler haline geldi. Bakın Doğu Akdeniz, bakın Suriye'nin kuzeyi. Dolayısıyla bu uzlaşmaz çelişkilerin çözümü yok. Ancak varsayalım ki Türkiye ilişkilerini bir şekilde Batı'yla devam ettirirken Asya ile konuşmayacak mıydı? İşler eğer Batı ile istenildiği gibi gitseydi Türkiye Batı ile konuşmayacak mıydı? Bu aslında yanlış bir denklemi ifade ediyor. Çünkü devletler reel politik uyarınca kendi ulusal çıkarlarına odaklanmak zorundalar ve Türkiye'nin bugün çıkarı aslında Asya'da. Neden? Çünkü bir güç transferinden bahsediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin yaşadığı bir güç erozyonundan bahsediyoruz. Asya'nın ise yükselmekte olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aslında dünyadaki tüm ülkeler bir anlamda Asya ülkeleriyle ilişkilerini geliştirmeye çalışıyorlar. Avrasya ülkeleriyle ilişkilerini geliştirmeye çalışıyorlar. Çeşitli platformlarda da buluşuyorlar. Bu aslında uluslararası ilişkilerin bir gereği olarak önümüze çıkıyor. Dolayısıyla bizim düşüşteki bir güçle olan en iyi şekilde ilişkilerimiz bile Asya ile ilişki kurmamamıza sebep değil. Çünkü aslında Türkiye bir anlamda da hem gelişmekte olan bir dünya ülkesi olarak hem de Batı ile ihtilaf yaşayan bir ülke olarak Asya ülkeleriyle görüşmek zorunda. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın burada söylediği mantıksal bir hata. Yani şu anlam çıkıyor dolayısıyla, yani bu paragrafa baktığımız zaman eğer Avrupa ile, eğer Batı ile ilişkilerimiz iyi gitseydi bizim Asya'ya ihtiyacımız kalmazdı. Halbuki öyle değil. Bugün Avrupa ile Batı ile ilişkisi iyi olan birçok ülke hali hazırda Asya ülkeleriyle açılımlar yapıyor. İşte dünyanın en büyük serbest ticaret bölgesini oluşturdular Çin'in liderliğinde. Bunların arasında Avustralya gibi ülkeler de var ya da Batı'yla oldukça iyi ilişkilere sahip Japonya gibi ülkeler de var. Dolayısıyla bu denklem uluslararası ilişkilerin çok doğru okunduğu anlamına gelmiyor. Gelelim Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da gömleği yanlış ilikleyenlerden, ilk düğmeyi yanlış ilikleyenlerden. Neden? Çünkü şöyle söylüyor, bizim yerimiz demokrasidir. Otoriter rejimlerle işimiz olmaz. Yani onlarla görüşebiliriz, konuşabiliriz, çeşitli vesilelerle buluşabiliriz. İşte örneğin Ünal Çeviköz şunu söylüyor. Tam üye olmayalım da diyalog partneri olalım. Yani dirsek temasında olalım bu ülkelerle. Çok da içli dışlı olmaya gerek yok diyor. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun ve CHP'nin aslında kurduğu denkleminde hatası şu. Bugün dünyadaki kamplaşma otoriterler ve demokratlar arasında değil. Bu Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın, daha doğrusu demokratların yarattığı bir illüzyon. Şanghay İşbirliği Örgütü'ne bakalım. Hindistan dünyanın en kalabalık nüfusuna sahip demokrasi ülkesi. Sandıklar kuruluyor, insanlar oyunu veriyor vesaire. Tartışmalı ne kadar demokrasi işlevsel ya da değil. O farklı bir konu ama eğer meseleye buradan bakacak olursak Pakistan da hakeza sandıkların kurulduğu bir ülke. Bu denklemin bambaşka ve yanlış biçimde kurulması. Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisi dahi bugün otoriter rejimlerle çalışmakta bir beis görmüyor eğer işine gelirse. Örneğin son Orta Doğu ziyaretini hatırlayalım Biden'ın. Suudi Arabistan'a gitti, orada temaslarda bulundu. Suudi Arabistan muhteşem demokrat bir ülke mi? Hayır. Ülkeler kendi ulusal çıkarlarını demokrat ya da işte otoriter bu tip değer yargıları üzerinden inşa etmiyorlar. Bu ABD'nin aslında biraz bloklaştırma siyasetinin ürünü. Sen bu şekilde yönetiliyorsun ama biz senin için daha iyi bir yönetim şekli uygun gördük ve gerektiği takdirde sana rejim ihracı yapmak istiyoruz ya da içeriden bir takım enstrümanlarla seni değiştirmek, dönüştürmek istiyoruz. Şanghay İşbirliği Örgütü'nün böyle bir dayatması yok. Yani ülkelerin yönetim biçimleriyle alakalı bir kamplaşmadan bahsetmek mümkün değil. Sosyalist ülkeler var içerisinde.
Demokrasiyle yönetilen ülkeler var vesaire. Ama temel sorun burada şu: istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz, eleştirebilirsiniz vesaire ama zaten aynı masa etrafında toplanan ŞİÖ üyeleri birbirlerinin ne kadar demokratik olup olmadıklarını oylamıyorlar ya da onları anti-demokratik hamlelere teşvik falan etmiyorlar. ŞİÖ'nün böyle bir vasfı, böyle bir iddiası yok. Batı tipi kurumlar, evet ulusal, uluslararası kurumlar ulusal egemenlikten bir parça alırlar ve onun yerine kendi kurumsal ilkelerini size dayatırlar. Bu eleştirilecek ya da eleştirilmeyecek anlamında söylemiyorum ama Avrupa Birliği böyledir. Bir üst kurumdur ve içeride de siyasetlerinizi buna göre dizayn etmenizi bekler. NATO hakeza farklı biçimlerde kendi üyelerine değer dayatmasında bulunur. Ama Şanghay İşbirliği Örgütü'nün böyle bir kaygısı yok. Batı'daki bloklaşmaya, kutuplaşmaya dönük platformlardan, örgütlerden de aslında en büyük farkı o. Ünal Çeviköz'den bahsetmiştim. CHP Genel Başkan Yardımcısı, dış ilişkilerden sorumlu kendisi. O da şunu söylüyor, diyor ki Semerkant bildirisi bu sefer yumuşak çıktı ama ilerleyen dönemlerde bizim müttefiklerimizi, sözde müttefiklerimizi diyorum ben aslında onlara, hedef alırsa Türkiye ne diyecek ya da İran konusunda Türkiye'de ne diyecek, nasıl bir bağlayıcılığı olacak bu ŞİÖ'nün diyor. Ama ŞİÖ'nün böyle bir amacı da yok. Eğer olsaydı, bakın uluslararası ilişkiler hiç olmadığı kadar gergin bir dönemden geçiyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük baskısını görüyoruz ama Semerkant bildirisinde doğrudan Amerika Birleşik Devletleri hedef alınmıyor. Ya da Rusya'nın Ukrayna harekatına tamamıyla destek veriyoruz denmiyor. Aksine içerideki tartışmalara da tanıklık ettik. Örneğin Hindistan lideri Modi ile Putin'in bir buluşması vardı. Açıkça bu askeri operasyon yerine diyaloğu ve diplomasiyi desteklediğini dile getirdi ve bildiriye de bu geçmedi. Aksine bildiride ne yer aldı? Şanghay İşbirliği Örgütü'nün hiçbir tarafı hedef almadığı, üçüncü tarafları hedef almadığı, aksine işbirliğine açık olduğu şeklinde bir beyanat yer aldı. Dolayısıyla Şanghay İşbirliği Örgütü üyelerini ABD'ye, Batı'ya karşı seferber etmiyor. Sadece kendi ulusal çıkarlarını gelişmekte olan ülkeler olarak uluslararası sistemde hak ettikleri statüyü talep ediyor. Öyle olsaydı Hindistan, bakın yine Hindistan'dan örnek veriyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin gözünü diktiği ülkelerden bir tanesi ve oldukça da önemli. Öyle önemli ki Asya Pasifik stratejisi Hint Pasifik olarak değiştirildi ve birçok platformda Amerika ile işbirliği içerisinde. Hindistan'da neden böyle bir kaygı yok? Çünkü bağlantısızlık siyaseti bir devlet politikası haline gelmiş durumda. Ama böylesine özgüvensiz yaklaşımlar, yani eğer ŞİÖ Amerika'ya bir şey derse biz ne yaparız? Eğer İran'ın çok fazla arkasında durursa ne yaparız cümleleri biraz da siyaseten özgüvensizliği yansıtıyor. Oysa Şu soruları sormak bence daha mantıklı. Bugün hangi ŞİÖ ülkesi Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi sıkıştırmaya, yalnızlaştırmaya çalışıyor? Bugün hangi ŞİÖ ülkesi Suriye'nin kuzeyinde PYD ile birlikte tatbikatlar düzenliyor? Bütün bu soruların yanıtını aslında biz ŞİÖ'de bulamıyoruz. Soruların aslında öznesini ŞİÖ'de bulamıyoruz. Bu soruları sormamız gereken adres de oldukça belli ve bu yapılmakta. Dolayısıyla aslında hatanın temelinde burada şu var. Yeni dünyanın dinamiklerini yanlış okuyoruz. Çünkü uluslararası ilişkiler artık hep birlikte ülkelerin hareket ettiği değil, aksine ulusal çıkarlarını takip ettikleri ve buna binaen de farklı platformlarda yer aldıkları bir dünyanın içerisindeyiz. Umarız Türkiye'de hem iktidar hem de muhalefet yeni dünyanın dinamiklerini hak ettiği şekliyle kavrayabilir. Değerli CRI Türk takipçileri, Pangea'nın bu haftalık sonuna geldik. Haftaya görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.